Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Bugün beş bin altı yüz seksen iki sayılı Pasaport Kanunu ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağız arkadaşlar. Biraz daha görsel e, gruplardan arkadaşların atmış olduğu görsellerden yararlanarak konunun anlatımını yapacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Açıklamalar kısmında link üzerinden isterseniz e, bu çalışmaya da ulaşabilirsiniz. Birinci olarak yolcu giriş ve çıkış kapılarında Cumhurbaşkanınca tayin olur. Yani bunu unutmayalım arkadaşlar. Cumhurbaşkanınca tayin olur. Gümrük kapılarının açılışında İçişleri Bakanlığı'nın görüşü alınır. Kapıların açılışında İçişleri Bakanlığı görüşü alınır, Cumhurbaşkanınca tayin oluyor. Pasaport yerine geçerli kabul edebilecek belgeler hususunda İçişleri ve Dışişleri Bakanlığı müştereken karar vermeye yetkilidir. Burada da bu maddeyi unutmayalım. İçişleri ve Dışişleri Bakanlığı pasaport yerine geçebilecek belgeleri e, müştereken karar verirler. Halen yabancı ülkelerde çalışmakta olan işçiler için düzenlenen pasaportların geçerli süresi süre bitiminde müracaat halinde ilgili daha kısa süre için uzatılmasını istemediği takdirde beş yıla kadar uzatılır. İşçinin eş ve çocukları da bu hükümden yararlanır. Burada beş yıl kavramını unutmayalım. beş yıla kadar uzatılır. Pasavanlar veya benzeri belgeler Türkiye Cumhuriyeti ile hem hudut memleketlerinin hudut mıntıkaları dahilinde pasaport yerine kullanılmak üzere Türk vatandaşlarına verilir. Bunların şekli, ita tarzı, muteberlik müddeti, kimlere verileceği, Türkiye Cumhuriyeti ile alakalı devletler arasında yapılmış veya yapılacak antlaşmaların hükümlerine uygun olarak İçişleri ve Dışişleri Bakanlıklarınca müştereken tems-, e, tespit edilir. Bu bilgiyi de unutmayalım. E, evet, geçen sene bu konuyla ilgili bir soru çıkmıştı. Renklerle ilgili e, bir çalışmamızda bunu paylaşmıştık aslında. Yapabilen arkadaşlar çoğunluktadır inşallah o dönemde. Belli de olmaz, bu sene çıkabilir. Diplomatik pasaportlar siyah renkte oluyor arkadaşlar. Hizmet damgalı pasaportlar gri renkte oluyor. Umuma mahsus pasaportlar yani genel pasaportlar bordro renkte oluyor. Hususi pasaportlar yeşil renkte oluyor. Yeşil e, pasaport ve e, yabancılara mahsus pasaportlar da renginden anlayacağınız üzere pembe renkte oluyor. Pasaport yerine geçen belgeler pasavanlar, daha önceki sınavların bir tanesinde çıkmıştı. İdari mektuplar, hudut geçiş belgeleri, e, bunun dışında gemi adamı cüzdanları, demiryolu ulaşım, demiryolu hava ulaşım araçları, memur mürettebatına verilen mesela vesikalar, seyahat belgesi ve benzeri belgeler. Ee, burada bazen karşımıza şey çıkabiliyor işte e, otobüs kaptanları ve muavinleri falan diye sorularda çıkıyor arkadaşlar. O yok. Onun dışında demiryolu, hava ulaşımı, gemi adamı cüzdanları, bunların hepsi var. E, diplomatik pasaportlar siyah renkli. Diplomatik pasaportlar Dışişleri Bakanlığı ile yabancı memleketlerde Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçilik ve elçilikleri tarafından verilir. Bunu unutmayalım. Dışişleri Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçilik ve elçilikleri. E, diplomatik pasaportlar hariç diğerlerinde İçişleri Bakanlığı e, daha çok ön planda. Burada Dışişleri Bakanlığı'nı görüyoruz. Diplomatik pasaportlar muvakkat görev ve seyahat için gidenlere görevlerinin veya seyahatlerin mahiyetine göre bir seyahate mahsus olmak üzere, bir seyahate mahsus olmak üzere e, veya azami iki sene için, e, daimi görevlere gidenlere de Dışişleri Bakanlığı'nca tespit edecek geç, e, sürede geçerli olmak üzere verilir. Dışişleri Bakanlığı'nca iki sene için azami olarak ve bir seyahate mahsus olmak üzere e, verilebiliyormuş. Bunları unutmayalım. bir iki sene Dışişleri Bakanlığı karşımıza çıkabilir. Kimlere verilir peki bu diplomatik pasaportlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerine, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlara, Anayasa Mahkemesi Başkan üyeleri, Yargıtay, Danıştay, Askeri Yargıtay, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi, Uyuşmazlık Mahkemesi, Sayıştay, Genelkurmay birinci ve ikinci Başkanlarına, Cumhuriyet Başsavcısına, Orgenerallere, Oramirallere, eski Cumhurbaşkanlarına, Yasama Meclisleri eski başkanlarına, eski başbakanlar, eski Cumhurbaşkanı yardımcıları, eski bakanlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi eski üyelerine, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanları Genel Sekreteri, Bakan Yardımcıları, Diyanet İşleri Başkanı, e, valilere, Büyükşehir Belediye Başkanlarına, Büyük, Büyükelçi unvanını almış olanlar. Bakın burada karşımıza şu çıkabilir. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı diye çıkıyor e, bazen. Ba- başkanına var ama başkan yardımcısına yok arkadaşlar. Bunun dışında kaymakamlar çıkıyor bazen. Valilere var ama kaymakamlara yok. Büyükşehir Belediye Başkanlarına var ama diğer belediye başkanlarına yok. Bunları unutmayalım. Büyükelçi unvanı almış olanlar. Dışişleri Bakanlığı meslek mensuplarına, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanına, Başkanına, Türk İşbirliği Koordinasyon Ajansı Başkanına ve bu başkanlığın yurt dışındaki program koordinasyon ofisi sorumlusuna. Bakın başkanlar var ee, ve burada başkanlığın yurt dışındaki program koordinasyon ofisi sorumlusuna başkan yardımcıları yok arkadaşlar, unutmayalım. Cumhurbaşkanı üst düzey görevlilerine, Türkiye Cumhuriyeti dış temsilcileri nezdinde memur edilen müşavirlere, ateşelere ve muavinlere, din hizmetleri koordinatörlerine, din hizmetleri koordinatörleri de var bakın ama Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı yok, unutmayalım. Hükümet adına milletler arası resmi müzakereler yapılması, mukavelenameler akdi için veya milletler arası toplantılarla kongre veya konferanslara katılmak üzere gönderilenlere, yabancı devletler veya milletler arası teşekküller nezdinde daimi veya geçici görev yapmak üzere gönderilenlere ve siyasi kuryelere veriliyormuş arkadaşlar. Diplomatik pasaportlar, diplomatik pasaport alabilecek durumda bulunan veya alan kimselerin sıfat veya vazifeleri devam ettiği müddetçe eşlerine dahi diplomatik pasaport verilmesi veya bunların eşlerinin pasaportlarının refakathanesine kaydedilmesi mümkündür. Mümkün olduğunu anlayabiliyoruz. Ee, <coughs> Diplomatik pasaport olan kimselerin sıfat vazifeleri devam ettiği müddetçe ergin olmayan ve ergin olsalar da yanlarında yaşayıp evli bulunmayan ve iş sahibi olmayan öğrenimi devam eden çocuklarına yirmi beş yaşının ikmaline kadar, yirmi beş yaşının ikmaline kadar yine ergin olsalar da yanlarına yaşayıp e, evli bulunmayan ve iş sahibi olmayan aynı zamanda bedensel, zihinsel veya ruhsal engellerinden en az bir nedeniyle sürekli bakıma muhtaç durumda olduğu resmi sağlık kurumlarının düzenlediği sağlık kurulu raporlu belgelenen çocuklarına da hak sahibi kişinin pasaportuyla aynı süre e, geçerli diplomatik pasaport verilir. Aynı madde hususi pasaportlarda da vardır arkadaşlar. Unutmayalım. Diplomatik pasaportlar hiçbir harç ve resme tabi değildir. Genel, burada bir genel bilgi olarak e, sorabilir. Diplomatik pasaportlarda harç veya e, herhangi bir resmi şeye tabi değil.
İkincisi hususi pasaportlar. E, hususi pasaportlar aşağıda belirtilen kişilere diplomatik pasaport verilmesini gerektiren vazifelerden başka herhangi bir vazife ile e, veya kendi hesaplarına yabancı ülkelere gittikleri zaman e, verilir. Birinci, ikinci, üçüncü derecede kadrolarda bulunan veya bu kadrolar karşılık göstermek veya tüketici emekli sandığı ile ilgilendirip emekli kesinlikleri bu derecelerden kesilmek suretiyle sözleşmeli olarak çalıştırılan devlet memurları ve diğer kamu görevlileri. Vakıf Yükseköğretim Kurumlarında görev yapanlardan en az on beş yıl mesleki kıdemi olan öğrenim üyeleri, on beş yıl kavramını unutmayalım. Ee, birinci derecede kadro ile emekliye hak kazanmış olan belediye başkanları, belediye başkanları bakın Büyükşehir Belediye Başkanları diplomatik alabiliyordu ama bunlar hususi pasaport alabiliyorlar. İl ve ilçe belediye başkanlarına görev, süreli, görev süresince e, hususi damgalı pasaport verilir. Direkt belediye başkanları görev süreleri boyunca alabiliyorlar. E, birinci derece kadro emekli hak kazanmış olan belediye başkanları ise e, alabiliyorlar. Baro levhasına kayıtlı yazılı olan ve en az on beş yıl. Bakın on beş yıl, on beş yıl. E, Vakıf Yükseköğretim Kurumlarında görev yapanlar on beş yıl. Baro levhasında on beş yıl. <coughs> Kıdemi bulunan e, avukatlara haklarında yirmi altı dokuz iki bin dört tarihli beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu ikinci kitap dördüncü kısım dördüncü beşinci altıncı yedinci bölümünde tanımlanan suçlar ile on iki dört doksan bir tarihli ve üç bin yedi yüz on üç sayılı terörle mücadele kanunu kapsamına giren suçlardan dolayı soruşturma veya kovuşturma bulunmaması kaydıyla hususi damgalı pasaport verilebilir. Ee, yıllık ortalama ihracat değerlerine göre yapılan sınıflandırmada bunu unutmayalım, bu çıkabilir karşımıza. Son üç yılda yıllık ortalama ihracat tutarı Cumhurbaşkanı'nın belirleyeceği değerin üzerinde olan firma yetkililerine Cumhurbaşkanı'nca belirlenen esaslara göre dört yıl süreyle üç yıl ortalaması alınıyor ihracat tutarı ve Cumhurbaşkanı'nın belirlediği değerin üzerinde olan firma yetkililerine Cumhurbaşkanı'nca bakın belirlenen esaslara göre dört yıl süreyle hususi damgalı pasaport verilebilir. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Kurulu üyeleri ile Vakıf Yükseköğretim Kurumlarında görev yapan öğretim üyeleri için Türkiye Cumhuriyeti Emek Sandığı ile ilgilendirme e, ve emeklilik kesinliklerinin bu derecelerden kesilmesi şart aranmaz. Emeklilik ve çekilme sonucu görevinden ayrılmış olanlara da bu nevi pasaport verilir. Aynı maddeyi diplomatik pasaportlarda da görmüştük. Hususi damgalı pasaport olabilecek durumda bulunanların eşlerine ve aynı nevi pasaport verilir. Hususi damgalı pasaport almaya hakkı bulunduğu sırada vefat edenlerin dul eşlerine başkaları ile evlenmemiş ise aynı neviden pasaport verilmesi mümkündür. Aynı neviden pasaport alabiliyor başkalarıyla evlenmemiş ise vefat edenlerin eşlerine. Burada da yirmi beş yaş kuralı vardı. Ee, bunu da unutmayalım arkadaşlar. Ee, bakıma muhtaç çocuklar ve yirmi beş yaşına kadar, ikmaline kadar e, ergin olsalar da e, ne yapıyorlar? Onlara e, bu e, pasaport verilebiliyor. Hizmet damgalı pasaportlar.
Bu kanun gereğince kendilerine diplomatik veya hususi damgalı pasaport verilmesi mümkün olmayan kimselere, hükümetçe, hususi idarelerce ve belediyeler resmi vazife ile dış memleketlere vazifeye aldıklarına verilen pasaporttur. Ee, biz buna gri pasaport diyoruz. Kimlere verilir? Kendilerine diplomatik veya hususi damgalı pasaport verilmesi mümkün olmayan kimselere, hükümetçe, hususi idarelerce veya belediyelerce resmi vazife ile dış memleketlerde vazifeye alındıklarında, Türkiye Cumhuriyeti'nin üyesi bulunduğu milletler arası kuruluşlarda memur statüsünde çalışanlar, Türk Hava Kurumu, Türkiye Kızılay Cemiyeti'nce görevlendirilenler hizmet damgalı pasaport yani gri pasaport alabiliyorlar. Türk Hava Kurumu, Türkiye Kızılay Cemiyeti'nde görevlendirilenler alabiliyorlar. Hizmet damgalı pasaport alanların eşlerine ergin olmayan veya ergin olsalar dahi yanlarında yaşayıp evli bulunmayan ve iş sahibi olmayan öğrenimi devam eden çocukların yirmi beş yaşın ikbaline kadar ve bunun dışında işte bakıma muhtaç olanlar da aynı şekilde bu pasaportu alabiliyorlarmış arkadaşlar. Hususi ve hizmet damgalı pasaportlar talep edenin mensup bulunduğu makamın yetkili amirin başvurusu üzerine İçişleri Bakanlığı'nca veriliyor. Hususi pasaport ve hizmet pasaportu. Bakın hususi pasaport yeşil pasaport. Ee, hizmet pasaportu gri pasaport. İkisi de e, yetkili e, makamın e, yetkili amiri başvurusu üzerine İçişleri Bakanlığı'nca veriliyor. Bu nevi pasaportlar aynı şart dahilinde İçişleri Bakanlığı'nın muvafakati ve Dışişleri Bakanlığı'nın vereceği talimat üzerine Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçilik ve Büyükelçiliklerince de verilebilir. Ee, Dışişleri Bakanlığı'nın vereceği talimat, İçişleri Bakanlığı'nın muvafak, e, burayı unutmayalım, muvafakati, Dışişleri Bakanlığı'nın vereceği talimat üzerine Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçilik ve elçiliklerince de verilebilir. Süresi bitince Büyükelçilik ve elçiliklerince aynı müddet, e, müddetler için beşer defa uzatılması mümkündür. Beş defa uzatılabiliyormuş. Hususi damgalı pasaportlar altı aydan az olmamak, hususi damgalı pasaportlar yani yeşil pasaport altı aydan az olmamak kaydıyla İçişleri Bakanlığı'nca belirlenecek süre, sürelerce verilebiliyor. Hizmet damgalı pasaportlar altı aydan az olmamak kaydıyla pasaport sahibinin görev, görevinin müddetine göre İçişleri Bakanlığı'nca tespit edecek süre için geçerli olmak üzere tanzim edilir. Yani e, gri pasaportta süre e, İçişleri Bakanlığı'nca tespit edilecek süre içerisinde verilebiliyor. Ama e, hiz, e, hususi pasaport arkadaşlar altı aydan az olmamak kaydıyla alabiliyoruz. Yani en düşük altı aylık hususi pasaport alabiliyoruz. Peki umuma mahsus pasaportlar. Umuma mahsus pasaportlar arkadaşlar e, bordro renkli herkesin alabileceği pasaportlar. Türk vatandaşlarının umuma mahsus münferit veya umuma mahsus müşterek pasaportları yurt içinde İçişleri Bakanlığı'nca veya İçişleri Bakanlığı vereceği yetkiye göre valiliklerce İçişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı'nın yetkilendirdiği valiliklerce yabancı memleketler Türkiye Cumhuriyeti konsoloslukları tarafından verilir. Diğerleri bugün şimdiye kadar olanlar bakın hep büyükelçi elçilik binalarında e, veriliyordu. Bu bilgi vardı. Büyükelçilik, elçilik bakın. Burada ne var?
Konsolosluklar tarafından verilir arkadaşlar. Pasaport sahibi talep ettiği takdirde reşit olmayan kız ve erkek çocukları pasaportun refakathanesine kaydolunur. altı aydan az olmamak kaldı. Yani en az altı ay olacak. İçişleri Bakanlığı'nca belirlenecek sürelerde geçerli olmak üzere verilir. Toplu bir halde yolculuk etmek isteyen ve en az beş kişilik bir kafile teşkil eden Türk vatandaşlarına istedikleri takdirde umuma mahsus müşterek pasaport verilir. üç ay, altı ay, bir yıl muteber olmak üzere düzenlenir. Kafileden ayrılanlar ayrıca pasaport almak zorundadır. Yani beş kişilik bir kafile oluşturdunuz. Diyelim ki Umre'ye gideceksiniz. üç aylık, altı aylık ve bir yıllık muteber pasaport e, olmak üzere düzenlenebiliyormuş arkadaşlar. Umuma mahsus pasaportlar beş kişi en az olacakmış. Sınavda çıkmıştı bu soru. Askerlik hizmetini yapmak üzere memlekete celp edilenlerle yabancı memleketlerde yoksul kalmış oldukları sabit olan Türk vatandaşlarının pasaportları Türkiye'ye dönüşlerini temin eden bir ay süre, süre ile uzatılır. Bir ay askerlik hizmeti. Bakın bunu unutmayalım. Bir ay uzatılır arkadaşlar. Beş ay, altı ay, bir yıl değil bir ay. Ee, bunu unutmayalım. Bir ay süreli seyahat belgesi, pasaportu olmayanlara bir ay süreli seyahat belgesi verilir. Seyahatleri Türkiye için kültürel ve ticari veya sosyal bir menfaat edecek mahiyette bulunduğu sabit olanlarla Milli Eğitim Bakanlığı'nın müsaadesiyle ilmi tetkiklerde bulunmak veya yabancı memleketlerde yapılacak spor teması müsabakalarına iştirak etmek üzere kafile halinde gezi yapacak öğretmen, öğrenci ve sporculara verecek pasaportlar hiçbir harca tabi değildir. Umuma mahsus pasaport almak isteyenlerin başvuru yerleri ve istenecek belgeler İçişleri Bakanlığı'nca tespit edilir. Yabancı memleketlerde kayıtlı bulundukları konsolosluğa müracaat edenlere konsolosluk kütüğündeki kayıtları esas tutularak pasaport verilir. Başka bir konsolosluğa müracaat edenlerin tabiyet e, ilmühaberi veya eski pasaportlarından başka nüfus tezkerelerini ibraz etmemeleri takdiri bu konsolosluk pasaportunun ihtasını gerekli göreceği tahkikatın icrasına talik edebilir. Yabancılara mahsus damgalı pasaportlar, tabiyetsiz bulunan veya tabiyet durumlarının muntazam bulunmaması e, hasebiyle ikamet ve seyahatleri bakımından fiilen tabiyetsizlere ta, e, tatbik edilen muamelelere tabi tutulmasına İçişleri Bakanlığı zarar, zaruret görülen kimselere icabında mezkur bakanlığın alacağı kararla yabancılara mahsus damgasını taşıyan Türk vatandaşlığının iktisap bakımından her e, hangi bir manayı ve hamili lehine herhangi bir e, hak e, iktisabını tazammun etmeyen bir pasaport verilir. Bu pasaport iki nevidir. Türkiye yalnız bir giriş e, ve Türkiye'den yalnız bir çıkış için muteber olan pasaportlar. Bakın bir giriş bir çıkış için oluyorsa eğer, giriş için verildiği takdirde Türkiye'ye girişin vuku'u, Türkiye'den çıkış için verildiği takdirde ise üzerindeki şerte tars edilen, e, tasrih edilen memlekete vusulu üzerine muteberliği nihayet bulacak olan pasaportların sahipleri tarafından ihtas tarihinden itibaren bir ay içinde bulunduğu memleketi terk etmek suretiyle kullanılması şarttır. Aksi takdirde yenilenmesi gerekir. Bir giriş bir çıkışta neymiş arkadaşlar? Bir ay. Bunu unutmayalım. Bir, bir, bir kuralı var e, yabancılarla ilgili.
Bir gidiş ve geliş için verilen pasaport, yani gidecek, geriye gelecek. Bunun için de üç aydan az olmamak kaydıyla İçişleri Bakanlığı'nın takdirine göre belirlenecek süreyle geçerli olmak üzere tanzim edilir arkadaşlar. Eğer bir giriş bir geliş de olursa ne olurmuş? üç aylık e, veriliyormuş. Türkiye dışına taşıma yapan ulaşım araçlarının memur mürettebatlarına verilen vesikalar. Türkiye karasuları dışına Türk gemilerinin Türk vatandaşı olan mürettebatına usulüne uygun olarak bölge liman ve deniz işletmeleri müdürlüklerince fotoğraflı gemi adamı cüzdanı veriliyormuş arkadaşlar. Ee, bölge liman ve deniz, deniz işleri müdürlüklerince. Havayolu uluslararası ulaşım araçları memur ve mürettebatın anlaşmalarda belirtilen örneğine ve usulüne uygun olarak idarelerince fotoğraflı uçak mürettebatı belgesi veriliyormuş. Demiryolu uluslararası ulaşım araçları ve memur mürettebatının anlaşmalarda öngörülen yetkili makamlarca örneğine ve usulüne uygun olarak fotoğraflı demiryolu personeli kimlik belgesi düzenlenir. Demiryolu personeli kimlik belgesi anlaşmalarda öngörülen yetkili makamlarca tasdik edilmiştir. Pasaport yerine kullanılamaz. Gemi adamları uçak mürettebatına verilecek belgelerin şekil ve muhtevası İçişleri, Dışişleri ve Ulaştırma Bakanlığı. Bakın ilk defa Ulaştırma Bakanlığı da girdi işin içerisine. Çünkü bunların tamamı neyle ilgili arkadaşlar? Ulaşımla ilgili. E, o yüzden de bunların e, veril, verilmesiyle ilgili e, müştereken te, e, tespit edilirmiş İçişleri, Dışişleri ve Ulaştırma Bakanlıkları e, tarafından. Evet arkadaşlar, buradaki çalışmamızı da bitirdik. İnşallah faydalı oluyordur. E, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar. Açıklamalar bölümünden isteyen arkadaşlarım link üzerinden bütün çalışmalara ücretsiz bir şekilde ulaşabilirler. Kolay gelsin.